Ve şu film sahnesi gibi olan ama aslında çok acı bir gerçek olan görüntüyle yorumlarınızı alayım. Hani az önce söyledim, yani bir senaryo yazsanız, hani biz bir savaş ya da bir e, bir şey yapacağız. Bu da senaryosu deseniz yönetmen de götürseler ki yapımcılar ki ya senarist, senarist ya biraz fazla olmamış mı ya bu kadar, hani böyle bir savaş mı olur? Böyle bir savaş senaryosu filme filme bile olma ama biz şu an yaşıyoruz. Nasıl okumak lazım bu görüntüleri? Bir yandan da nasıl bir dava inancı, şunu sormaya çalışıyorum. Şimdi mesela açlık var, elektrik yok, su yok, sefalet ciddi boyutlarda, hastalık var ama ona rağmen mesela Gazze'liler birbirinden hırsızlık yapmıyor, yağmalama görüntüleri yok, sokakta birbirini öldüren insanlar yok. Herkes bir böyle bir adanmışlıkla, bir sükunetle bir yerden bir yere çocuklarını götürmeye ve işte o bombalardan kurtulmaya çalışıyor. Ne oluyor şu anda? Nasıl bir haleti ruhiye var Gazze'de?
Artık e, biz Gazze'de Filistinlilerin, Müslümanların e, çektiği sıkıntılar e, malum ama biz artık Gazze'de şu anda e, insanlığın iflasını izliyoruz İbrahim Bey. Yani e, aylardan beri e, bu kadar da olmaz, her gün tekrar tekrar bu kadar da olmaz dedirttiren sahneler yaşanıyor. Daha da vahimi karşı taraftaki e, o güç neye güveniyorsa e, hiç e, kendisini savunma ihtiyacı duymuyor. Yani şu anlamda, şu anlamda ihtiyaç duymuyor. Yaptıklarını gizleme ihtiyacı duymuyor. Tam aksine e, tahrik ederek yaptıklarını daha da e, milletin gözüne sokarak devam ediyor. Mesela dün benim göz, dikkatimi çekti. E, cenazelerden bir kısmını teslim etti İsrail biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve orada evet orada e, kayıp olan oğlunu arayan anneler vardı.
seksen kadar.
Yakından arayanlar vardı. Zaten insan yani şeyden çıkmışlar, ne, ne olduğu belli olmadığı için anlamıyor vesaire. Bu bile, bakın bu bile e, bilmiyorum çoğu insan belki bunu hani gene de bir cenazeye teslim etmiş e, gibi hafif böyle bir insanlık kıp, e, bir kıpırtısı gibi, e, kırpıntısı gibi anlayabilir ama tam aksine bu bile e, İsrail Filistinlilere e, acıların her türlüsünü akla gelmeyenlerini çektiriyor. Bunun bile bak bunun
Yani şöyle söylemeye çalışıyorsunuz. Bir anneye seksen tane çürümüş cenazenin arasından kendi çocuğunu bulma zulmünü yaptırıyor.
sekiz tane cesedi ve ceset olmak çıkmış yani sekiz tane parçayı bir şeyin içine doldurmuşlar, tamam mı? Veriyorlar alın diye. Bunlar orada insanlar kendi yakınlarını arıyorlar orada. Yani acıların her türlüsünü çektirmek için yaptıkları bir şey var. Asla ve asla bir cenazeye, cenazeye saygı falan değil. Tam aksine akla gelmeyen acılar çektiriyorlar. Bu, bunu görüyoruz orada. Asıl vahim olan şey şu. Bütün dünya bunu izliyor. Bize yüz yıldır e, medeniyet dersi veren Avrupa, Batı, Amerika bunu izliyor. E, ve her gün daha e, aşağılaşarak, her gün biraz daha e, zül yaşayarak ne, ne görürlerse orada gördükleri her manzarayı savunmaya çalışıyorlar. Yani İsrail adına savunma, İsrail'i savunmaya çalışıyorlar. Her şeye rağmen. Bence asıl vahim olan şey bu. Yani bugün bundan sonra dünyanın, e, dünya kamuoyunun e, bir bel bağlayacağı e, bir kriter kalmadı. Değer kalmadı. Değer kalmadı. Bakın yani Batı medeniyeti bir şey vardı. Biz kabul edelim etmeyelim. Böyle bir değer vardı. Böyle bir değer kalmadı. Ee, şeyde efendim biz işte başvurduk e, müdahale olmak için. Ya bilmem kaç sene sonra e, neticelenecek de şey e, dava. Neticelenecekse ne olacak? Bugüne kadar ben sayısını unuttum. Kaç tane B M kararı var e, İsrail aleyhine alınan. E, hiçbirisini uygulamış değil. Dediğim gibi yaptıklarının daha vahimi e, dünyaya meydan okuyarak, e, yani birilerine güvendikleri için dünyaya meydan okuyarak efendime söyleyeyim e, inadına milletin gözüne sokarak yapmaya devam etmeleri ki korkarım bundan sonra e, biz bu dediğin manzaraların e, çok daha vahimini izleyeceğiz. Çünkü hep konuşuyoruz, gene konuşmamız lazım bence. E, o Amerika'daki Temsilciler Meclisi'ndeki manzara İbrahim Bey, e, daha bekleyin neler olacak mesajıydı dünyaya.
Evet.
Yani şu ana kadarkiler daha bir şey değil. Asıl bundan sonrasını görün mesajıydı. Çünkü oradaki manzara böyle bir şeydi. Yani sadece İsrail destek vermenin ötesinde bir şeydi. Bir dünya meydan okuma vardı orada. Yani dünya bir yeni olacak şeylerin e, ilanı vardı orada.
Peki.
Dolayısıyla e, bence asıl şeyin dışına bakmak lazım. Yani orada olanlar tamam da e, Avrupa'ya, Amerika'ya bakmak lazım bence asıl.
Peki İsrail bakanlardan açıklamalar var. Açık söylemek gerekirse yaptıkları her şeyde meşru görüyorlar kendilerinden. Mesela çocukların açlıktan ölmesi çok normal diye değerlendirmeleri var. Bizim için ahlaki, çünkü hani şöyle bir kafa yapısı var. Yani bu çocuklar büyüyecek, yarın bir gün zaten İsrail düşmanı olacaklar. Bari çocukken aç kalsınlar, işte ne bileyim elektriksiz kalsınlar, küvezlerde ölsünler diye bir e, bakış açısı var. Bu zihniyetle nasıl mücadele edilir? Şimdi artık öyle bir noktaya geldik ki hani hala İsrail'i savunmaya çalışanlar var içimizde. Cumhurbaşkanı Erdoğan ev zencileri diye tepki göstermişti geçtiğimiz günlerde. Mesela onlardan bir tanesi hala bakın beğenin ya da beğenmeyin İsrail bir demokrasidir. Orada aydın insanlar yaşıyor gibi söylemler içerisinde boy gösteriyor. Nasıl bir mücadele içerisindeyiz? Çünkü bir yanda Siyonizm diye bir tehdit var. İşte para gücü var, askeri gücü var, medya gücü var, siyasal gücü var. İşte alkışlattırıyor orada Temsilciler Meclisi'ndeki senatörleri, temsilcilere kendi alkışlattırıyor. Diğer yanda da bunun karşısında azıcık bir dirayet gösterip bir mücadele etmeye kalktığınızda sizi fişleyen, her tür şeyle tehdit eden, işsiz bırakan, aç bırakan bir yapı var. Nasıl mücadele edilmeli?
Evet, yani <clears throat> sonuç itibariyle bu çok büyük bir e, geldiğimiz noktada bir yıkım anı insanlık açısından. E, yani nereden başlayayım diye düşünüyorum sevgili İbrahim. Şundan başlayalım. Şu İsrail'le ilgili İsrail severlere bir cümle kuralım. İsrail orada işgalcidir. Yıllardır altını çiziyorum. İşgalcidir. Peki, işgalci gayri ahlakidir, gayri hukukidir, gayri meşrudur. Gayri meşru olanın meşru müdafaa hakkı yoktur. Herkes bir yerinden başlayacak. Mesela artık harita yaparken İsrail diye bir işaretleme yapmayacağız. İsrail'in işgal altındaki Filistin toprakları diyeceğiz. Tamam.
Doğru.
Bu fikri, bu bir fikri mücadele, bu bir saha mücadelesi, bu bir diplomatik mücadele, bu bir, evet, bir güç mücadelesi. Neyi koruyoruz? Aslında insanlığı korumaya çalışıyoruz. Yani o sıkışmış kuşaktaki o insanlar, yani o mukaddes ve onurlu direnişle boyun eğmiyorsalar insanlık buna yabancı kalan, buna uzak duran, bunun bu görüntü altında hala bu vahşeti, soykırımı yapan katiller çetesinin yanında duranların insanlıktan utanmaları gerekir. Devam edeceğiz konuşmaya hiç kuşkusuz. Hiç durmayacağız. Daha fazlasını yapmaya çalışacağız. Ama bu bir düzensizliğin geldiği nokta. Yeryüzünde önünde uluslararası sıfatı olan sevgili İbrahim, hiçbir şeyin öneminin olmadığının ortaya çıkış halidir bu. Uluslararası hukuk, uluslararası kurumlar, uluslararası anlaşmalar, uluslararası ortam, sistem. Yani ayaklar altında. Böyle bir şey yokmuş. Çıktı ortaya. Hiçbir şey durduramıyor bunları. Ne ahlak, ne hukuk, ne insanlık. Hangi değer? Hangi değer önemli bunlar için? Hiçbir değer. Yani ne konuşursak konuşalım, asıl bu üst ölçekte yaşadığımız bu insanlık e, yıkımının mutlak surette her vesilede altı çizilmesi gereken dalga dalga yayılmalı bu. Yani hep söylediğim bir şey var. Yeryüzünün neresinde? Sadece yüreği çoraklaşmayacak ve zihni kelepçeli olmayacak. Şart budur. Bir anlatın onlara ve bir görsünler. Buna insanlık adına destek, bunun, buna insanlık adına isyan etmeyecek mi? Ediyor, birçok yerde var bu konuda. Ama yine yetmiyor tabii. Daha fazla. Şu görüntüye bakar mısın? Bunu nasıl yaşatırsınız? Çocuklardan bahsettiniz. Hani Filistinli çocuğa soruluyor, büyüyünce ne olacaksın?
Evet.
O çocuk saflığıyla diyor ki, o billurluğuyla, Filistin'de çocuklar büyümez ki. Bunu, bunu nasıl yaşatırsınız o çocuk yüreğini? Annenin babanın kucağında bedeninden ayrılmış, kafası kopmuş çocuk. Onu kurtarmaya çalışıyor. O onun şoku içinde.
Dolayısıyla evet, asıl ilk isyanımız bu içimizdeki e, bu soykırım, bu Siyonist, bu emperyalist sevicilere, onların uşaklarına, onların mikrofonu yapanlara. Onların sesi kısılmalı. Konuşamaz hale gelmeleri lazım. Nasıl? Yüzlerine vurarak, utançlarını vurarak, fikirle, sözlerimizle, her şeyimizle.
Utanmıyorlar ki hiç.
Geldiğimiz yer böyle bir yer. O açıdan bu e, süreç, hani Malcolm X'in o Amerikan ırkçılığına karşı siyah direnişinin simge ismi Malcolm X'in bir sözü var. Diyor ki bazı ölüler yaşayanlardan daha yüksek sesle konuşur. Bugün kim onlar? O onurlu, o mukaddes direnişte şehit olanlar. O çocuklar, o katledilen çocuklar. kırk bin insan katledildi, çoğu çocuk. Onlar, onlar bugün bazı yaşayanlardan daha yüksek sesle konuşuyor. Korkmayın diyorlar, ayağa kalkın. Biz direndik, direnmeye devam edeceğiz. Sizin için, insanlık için, hak için, adalet için, yeryüzünde insanca yaşayabilmek için. Bunun sınavını biz burada veriyoruz.
Evet.
Onun için haykırıyorlar. Bundan utanç duymayanın insanlıkla bir ilgisi olamaz.